Ali Morca neredesin? Taksi nerede, sen nerede? Taksin nerede?
Hakan Bey, ben şimdi Beşiktaş Çarşı Kartal heykelinin önündeyim. Böyle bir arabayı bıraktım, zaten iş yok. Yüzde doksan iş bitti. Hiç kimse yok. İncin top oynuyor de, derler ya. Hakan Bey, korona, korona size gelmiş galiba yine orada görüyorum koronayı. Korona, koronayı bulmuşsunuz.
Evet, kay- kaynatarak, yok yok bu sefer kaynatarak içiyorum. Şey bu, çay bu çay. <laughs>
Allah korusun. Covid bu bunun ana şeyi Covid biliyorsunuz Hakan Bey. Çarşı Hakan Bey, bu e, iş ciddiye bindi. Yani gerçekten hani şaka maka bir tarafa. Ben Kartal heykelinin önündeyim. Şimdi size mekanları göstereceğim. Kafeleri göstereceğim. Çarşı tam böyle, burayı biliyorsunuz. Herkes bilir. Burası çarşının böyle binlerce insanın dakikada saniyede geçtiği bir yer. Halk duyarlı davranmış, sokağa çıkmamış ve gerçekten bu olay e, Covid, yani korona, korona ciddi anlamda e, ciddi anlamda ciddi,
Göster etrafı, göster. Kafayı da biraz yukarı çıkar. Kafanı da biraz yukarı çıkar.
evet, ben şey, hani etrafı görelim diye ben şey yaptım Hakan Bey.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey var Hakan Bey.
Tamam. Yap.
Ee, gerçekten vatandaşlarımız çok duyarlı. Motivasyonlar yerinde. Evet, ekonomik olarak zorda olsalar da e, vatandaşların motivasyonları yerinde. Şöyle de tam doksan derece doksan açıda dönüyorum Hakan Bey. Arkamdaki izleyicilerimiz görsünler. Bakın Hakan Bey, gerçekten bizim halkımız çok duyarlı. Sokak Beşiktaş bomboş. Kartal heykelini görüyorsunuz, arkamda kaldı şu an.
Bir de şöyle bir tam göster.
Maşuklara doğru.
Tam göster eline kamerayı çevirerek.
Evet, tam doksan, bakın etrafında dönüyorum Hakan Bey.
Evet evet. Her tarafta. Evet, konuş.
Böyle etrafında dönüyorum Hakan Bey. Görüyorsunuz yani üç beş kişi böyle ya var ya yok gidiyor. Görüyorsunuz. Ekranda da görüyorsunuz Hakan Bey. Bakın ben Kartal, Kartal heykelini tuhaf ediyorum. Beşiktaş Beşiktaş'ta görüyorsunuz.
Evet ya. Bütün şeyler, restoranlar, kafeler kapalı galiba.
Hakan Bey görüyorsunuz. Evet, şu burası biliyorsunuz tamamen kafe, restoran. Kepenk kapatmışlar. Ee, şöyle de göstereyim. Yukarı doğru şimdi o barlar vardı ya Hakan Bey. İşte barlar, diskolar bilmem ne.
Evet. Lokantalar, evet evet.
Evet, or- lokantalar. İşte oralara gideceğim. Ee, kesinlikle burada şöyle söyleyeyim. Yani üç beş kişi mecbur olmayan dışarı çıkmamış. Ve bu olayı da çok ciddiye almamız gerekiyor. Vaka sayısı giderek artıyor. Bu konu gerçekten ciddiye alınacak bir konu Hakan Bey. Yani demek istediğim halkımız bayağı...
Tabii tabii. Şimdi sen Abbas Ağa'ya çıkan yokuştasın galiba. Orada sollu sağlı dönerciler, birhaneler, kafeler vardı.
Evet. E, bakın Hakan
Oo, hepsi kapalı.
bakın.
Hepsi kapalı.
Evet, hani burada
Uuu.
Hiç kimse yok Hakan Bey. Bir tek burada küçük bir çarkıderi var. O açık. Şimdi şu uzun bir hani gördünüz mü Hakan Bey?
Görüyorum.
Hani burası hiç kimse yok.
İnanılmaz ya.
Bakın bir kumru var Hakan Bey. <laughs> Yani kimse yok derken bir canlı var burada. Görüyor musunuz kumruyu Hakan Bey?
Evet evet. Bir tane kuş.
Evet. Neyse. Tedirgin etmeyelim. Görüyorsunuz.
Ya inanılır gibi değil ya.
Şimdi bu sokak. Bakın. Şimdi bakın bu sokakta bir tane yeşil montlu biri geliyor. Başka var mı Hakan Bey? Şuradan da şu sokağın en başından da bir tane bak görülüyor değil mi Hakan Bey? En tepeden. Şimdi bakacağım.
Görülüyor görülüyor. İnanılmaz. Beşiktaş'ın hali inanılmaz.
Evet. Hakan Bey bu olay gerçekten biz e, şaka yapmıyoruz. E, gerçekten halkımız duyarlı davranıyor, sokağa çıkmıyor. Çünkü bu olayı ciddiye almamız gerekiyor. Gerçekten büyük, büyük problemler çıkabilir ileride. Onun için tedbirimizi almamız gerekiyor. Görüyorsunuz Hakan Bey. Her yer kapalı.
İnanılmaz bir şey ya. Beşiktaş'ta hayat kalmamış.
Şimdi
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yani benim aldığım duyumlara göre o Türkiye'deki ilk ölüm İstanbul'da. Yani Allah korusun İstanbul'da bir anda bir şey oldu, çok seri halde gider. Ben çok yeterince önlem alındığına inanmıyorum. Ee, bunlar gecikmeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece Türkiye'ye virüs biraz geç girdi. Ee, bu konuda biraz işi Allah'a havale ettiğimizden başımız belaya girebilir diye düşünüyorum. Ama çok enteresan. Beşiktaş İstanbul'un kalbinin, Türkiye'nin kalbinin attığı yer.
bak Hakan Bey, işte ben bütün evet bütün sokaklardayım. İşte ben o burada kimse de yok. Görevli de yok yani. İstediğin yere otur.
Sanki terk edilmiş bir vahşi batı kasabası.
Hakan Bey ben ben bir eczane, eczane bakacağım. Eczane bulursam ben şey arayacağım. Bu maske var ya Hakan Bey. Maske soracağım.
Aha.
Maske var mı? Maskeye bakayım. Ne, e, gelenler var mı e, onlara? E, eczaneye ne gibi insanlar geliyor ilaç almaya? Ondan sonra bir bakalım Hakan Bey.
Ee,
İleride bir eczane vardı girdiğim. Oraya doğru gideyim. Eğer orada müsaitse onlar bir röportaj yapalım onlarla.
evet.
Soralım.
Sen aşağıdaki caddeye indin şimdi, anladım.
Balıkçılar var ya Hakan Bey. Bakın.
Oraya doğru geçtin. Ha.
Evet.
Balıkçılar ne yapıyor ya?
Geçtim. Balıkçılara soralım. Bir balıkçı kardeşimiz var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abim. Nerelisin? Giresunluymuş. Bak hemşerin Hakan Bey. Görüyor musunuz?
<laughs> Evet, hemşeri çıktı.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, nasıl bir önlem aldınız? Bu ne düşünüyorsunuz? Ekonomik durum nasıl?
Valla bizim durum kötü. Ötekiler bilmem.
Bizim durum kötü diyor. Ötekilerini bilmem Hakan Bey.
Bizimki kötü.
Yani e, kaç gün böyle sürer?
Allah bilir. İnsan bilemez.
Allah bilir diyor, insan bilemez diyor Hakan Bey. Görüyorsunuz bütün esnaf.
Evet vallahi hakikaten zor.
Bakın bir, bir, bir esnaf daha bulalım. Bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı işler. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi abi, çok şükür.
Hakan Bey karşınızda.
Merhaba abi.
Hakan Bey merhaba diyor arkadaş.
Afiyet olsun abi.
Ee, işleriniz nasıl?
Merhabalar.
Nasıl etkiledi sizi? Ekonomik durumunuz nasıl?
Aynı abi, devam ediyoruz, çalışıyoruz işte.
İnsan, İnsanlar motivasyonlar nasıl? İnsanlar motivasyonlar nasıl?
İyi, herkes önlem almış.
Balık satışı nasıl?
Balık satışı nasıl diyor Hakan Bey?
Balıkta kimse yok ki. Gelene satıyoruz ama.
Gelene satıyoruz ama diyor, bakıyoruz kimse yok. Görüyorsunuz değil mi Hakan Bey?
Nasıl en sağlam yiyecek de balık var.
Esnaf, ama esnaf, esnaf duyarlı, e, esnaf da duyarlı, vatandaşlarımız da duyarlı Hakan Bey. Yani gerçekten Türk halkı bu konuda çok duyarlı.
Ama işte alışveriş yapmama konusunda duyarlılar. Her taraf çok kötü olmuş ya. İnanılır gibi değil. Beş, yani çarşının bu haline, Beşiktaş çarşının bu haline inanmak çok zor Ali.
Hakan Bey, bakın şimdi şurada bir e, balıkçı kardeşimiz. Hayırlı işler kardeşim. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Önlem aldınız mı herhangi bir konu koronavirüs hakkında? Gelenler var mı? İşler aynı. Esnafın bütün hepsi aynı. Boş. Boş. Yani genelde kapalı. Yani yüzde doksanı, yüzde doksan beşi kapalı.
Yazık ya.
İşte bir kardeşimiz var. Piyangocu. O bilet satıyor. Ama e, şöyle şeye geldim Hakan Bey. Bir de bu Kartal heykelinin o sol taraftan aşağı iniyorum. Orada bir cadde var biliyorsunuz. Ihlamur Caddesi. Meşhur.
Hı hı.
Şimdi o caddede bir eczacı bulabilirsem e, onunla bir konuşacağım Hakan Bey. Ne durumda gelenler ne diyor?
Evet evet. Şu İstanbul'da öldüğü söylenilen koronadan eczacıyı da sorarsın. Eczacıların haberi vardır birbirinden.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Kolay, hayırlı koronalar diyor.
Hayırlı koronalar. Nasılsın abi?
Bakın e, motivasyonu nasıl vatandaşımızın görün.
On numara, on numara yeneceğiz.
Yeneceğiz diyor.
Çok
Motivasyon,
Hadi bakalım.
umut var.
Hakan Bey, motivasyonu görüyorsun Hakan Bey burada. Gerçekten halkımız iyi, inanılmaz motivasyonu yüksek. Ee, Allah yardımcımız olsun. Hakan Bey, caddedeyim şu an, görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi az kaldı galiba. O ileride eczane var. O cadde, diğer cadde var. Ee, Çırağan Caddesi derler meşhur. Şimdi orayı da göstereceğim bu eczaneden sonra. Oraya da bakalım.
Hah, eczane solda. Eczane solda.
Ha, eczane, evet. Sağlık diyor. Eczane solda. Evet, giriyorum Hakan Bey.
Ne yazıyor orada?
Bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Yayındayım da birkaç konu hakkında bilgi alacağım. Bir, maske var mı?
Var.
Ağız maskesi.
Var.
Ee, ne kadar ücreti?
Ama maskesine göre değişir.
Maskesine göre değişiyor. Normal bir maske beş lira.
Ya bunlar beş lira.
Hakan Bey, ben ağzımla göstermek istiyorum.
Satışlar nasıl?
Bir dakika Hakan Bey. Şimdi şu takmış olduğum maske beş lira diyor. Yani vatandaşımız gerçekten çok duyarlı bu konuda. Ee, beş lira. Normalde iki buçuk liraydı bunlar ama bu
Şimdi üç buçuk liraya alamıyor.
üç buçuk liraya alamıyoruz diyor Eczacı Bey. Şimdi e, kolonya kolonya var mı? Kolonya
Kolonya maalesef.
Hakan Bey, kolonya diyor maalesef diyor. Kolonya yok eczanede.
Sıkıntısı var, evet.
Alkol olmadığı için kolonya olmaz.
Efendim?
Memlekette alkol yok. Niye yok?
Konuşabilirsiniz değil mi Hakan Bey?
Şeker fabrikaları kapanınca nereden alkol yapacaksın? Sıfır. İthalata dönük oldu. İthalatçı da Avrupa kendine ihtiyacı olduğu için bize vermiyor.
Evet.
Dolayısıyla kolonya yapılmıyor. Kolonyacıların bize dedikleri bu. O yüzden de kolonya yok.
Peki e, maskeyle ilgili soracağım hocam. Kolonya, kolonya yok diyor Hakan Bey. Duydunuz değil mi beyefendi?
Evet, duydum duydum.
Tabii net duydunuz. Şimdi e, maskeyi mas, maskeyi ağzıma kapattım. Bu maske bizi koruyor mu?
Ama bunların koruma şeyi o N doksan dört şeye göre zayıf. E, üç M maskeleri ama onlar da pahalı.
Size gelen vaka oldu mu bu konuyla ilgili?
Yok.
Korona, işte ben korona şüphesiyle falan bir şey isteyen oldu mu?
Yok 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 bize hayır.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu gidişatı bir eczacı olarak?
Nasıl ben böyle bir şey görmedim. İlk defa oluyor Türkiye'de böyle bir durum. Ee, halk artık kendi, e, kendi evde e, oturarak kendini korumaya bakıyor.
Halk duyarlı mı bu konuda?
Duyarlı tabii.
Diyor. Hakan Bey, görmüş olduğunuz gibi kolonya yok. Maske, maske var mı elimizde? Mevcut mu maske? Maskemiz mevcut diyor. Ama maskenin de nasıl e, faydası olur mu olmaz mı? O da bilimsel olarak ben bilmediğim için ona cevap veremeyeceğim.
Ali, İstanbul'da İstanbul'daki ilk koronavirüs ölümünün İstanbul'da olduğu ve onun Beyoğlu'ndaki bir eczacı olduğu söyleniyor.
Hakan Bey.
Eczacı arkadaşların bir bilgisi var mı?
Hemen girdim. Çıkmıştım. Hemen gireyim. O beyefendiyle eğer şeyse hemen gireyim.
Bir duyumları var mı öyle?
Ya,
Beyoğlu'ndaki bir eczacıymış.
ya lütfen tekrardan rahatsız ediyorum.
Türk
Bir saniye Hakan Bey. Bu İstanbul'da e, ilk ölen vakanın eczacı olduğu.
Ha. Evet, adam yaşlı bir beymiş.
Evet.
doksan yaşında. Allah rahmet eylesin. Yani bu olmasa başka bir şey yok. Zaten kalp hastasıymış, yoğun bakımdaymış. Rahmetli olmuş.
Eczacı olduğunu biliyorlar yani.
Yani bu, Evet, eczacı olduğunu söylüyor beyefendi. Yani meslektaşı olduğunu söylüyor. Ama yaşlı olduğunu söylüyor. Kalp yetmezliğinden olabilir diyor. Her şeyden olabilir ama e, koronavirüsten öldüğü söyleniliyor.
Yoğun bakımdayız. Tabii orasını biz bilemeyiz. Doktorlar bilir.
Peki Hakan Bey yoğun bakımdaymış diyor. Orasını biz bilemeyiz diyor ama doksan yaşında kalp yetmezliğinden ölmüş olabilir. Her şey olabilir diyor.
Evet.
Ben şimdi yine dışarı çıktım Hakan Bey. Bu
Evet, benim de duyumlarım o şekilde. Beyoğlu'ndaki bir eczacı seksen dokuz yaşında. Zaten bu yaşları daha çok vuruyor. Yanındaki bir e, Sağlık Bakanı da o kısmı söyledi. E, yanındaki personel Çin'den gelmiş. E, ondan enfekte olmuş e, olduğu söyleniyor. İkinci ölüm de muhtemelen yine onun civarından. Beyoğlu civarından.
Hakan Bey,
Yani İstanbul'da olması çok büyük bir talihsizlik.
Hakan Bey, vaka sayısı inanılmaz derecede artıyor ve halkımız bunu çok ciddiye almalı. Biz hani bazen hani gülüyoruz, motivasyonumuzu yerinde tutmak için gülüyoruz. Hani böyle dalga geçiyor değil.
Vallahi çok da gülmüyoruz aslında. Ölümler başlayınca gülecek halimiz kalmadı. İlk baştan e, tam trajikomik bir trajikomik bir böyle koronavirüs paranoyası vardı. Ama bu trajikomik şey artık komiği gitti, trajedisi kaldı. Çok da gülünecek hal kalmadı, evet.
Ama motivasyonumuzu yerinde tutacağız. Güleceğiz Hakan Bey. Gülelim ki Hakan Bey.
Olacak ama yani evet, önlem alacağız, önlem alacağız.
Birbirimize vatandaş olarak birbirimize destek verip vermemiz lazım. Ee, İtalya'da çok ciddi, İspanya'da çok ciddi. Ben bugün izledim. Binleri geçen vakalar var, ölümler var. Türkiye'de, Türkiye'mizde de böyle şeyler inşallah olmaz. Şimdi caddeye geldim Hakan Bey. Beşiktaş Çırağan Caddesi, Başbakanlık Konutu'nun orası. Şöyle arka, şöyle göstereyim. Ben kendimi göstermeyeyim. Şöyle göstereyim sokağa. Caddeden arabalar, burası ana cadde olduğu için görüyorsunuz Hakan Bey. Çok fazla araba.
İnanılır gibi. Evet, kaz- Kazan Birhanesi'nin önü orası Kazan'ın. Hmm, bomboş.
Evet, evet. Ha, ha, pardon, pardon. Evet, şimdi e, gördünüz değil mi Hakan Bey? Şöyle bakalım.
Kazan Birhanesi, evet.
Evet. İçeri görüyor musunuz? Hiç kimse yok. Masalar toplanmış, sandalyeler toplanmış. Hiç kimse yok. Tamamen kapalı. Burası tarihi. kırk bir yıldır hep dostluk kazanan, kazandı. Kazan. Yani kırk bir yıldır burası varmış Hakan Bey. Şu an kapalı. Şimdi kuşlar var. Kuşlara o meydan. Büyük Beşiktaş Çarşısı'nı biliyorsunuz Hakan Bey. Arka ekranda görüyorsunuz.
Öyle, evet, arkadaki.
Evet. Hiç kimse yok, görüyorsunuz. Sadece caddeden, trafikten buradan geçilmiyordu zaten zamanında. Şimdi bir de ana o şey Sinan Paşa'ya çıkacağım. Görüyorsunuz kuşları. Sadece kuşlar. Bir tane vatandaşımız onları besliyor burada. Şimdi bu cami var biliyorsunuz Hakan Bey. Bu Sinan Paşa Camisi. Biliyorsunuz değil mi Hakan Bey? Kediler de.
Evet, evet.
Evet. Görüyorsunuz kediler de. Evet. Şimdi o cami, o geçiş bölümünden direkt şeye çıkıyoruz biliyorsun, karşı tarafa.
Evet şimdi kiliseyi gösterdim orada. Kilise kapalıydı, görüyor, gördünüz sen tabii ama evet şu an caminin avlusundayım.
Kiliseyi gördük, evet. Rum Kilisesi'ni gördük.
Camiden çıkanlar da var, görüyorsunuz. Ben bir merhaba diyeceğim.
Hala camiye gidiyorlar ya.
Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Birkaç sorum olacak. Müsait misiniz? Heh. Beyefendi siz müsait misiniz? Allah kabul etsin. E, korktunuz mu? E, ne düşünüyorsunuz?
Neyden?
Ca- camilere e, toplu halde namaz kılmayın.
Yok, almam bu yandan. Yani korkma diye bir şey yok.
Şimdi siz camiye girdiniz. E, kaç kişi var içeride?
Girdim bireysel olarak kullanmak için. Ama kendi aramızda cemaat yapıldı zaten orada.
Yapılmış. Arada mesafe bıraktınız mı?
Yok.
Mesafe bırakmadınız. Peki korkuyor musunuz koronavirüsten?
Yok, hayır. Yok.
Hakan Bey, görmüş olduğunuz gibi Allah'a inancım var. Korkmuyorum gibi. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ha, bir arkadaş da diyor.
Zaten en büyük tehlike bu.
Nasılsın?
Bak hemen seni anladı, hemen tanıdı Hakan.
Abi gayet keyfimiz yerinde. Hiç umurumuzda da değil. Anladın mı? Bu, bu millet sarmışsa saracak. Biz git, gideceği yere kadar keyfimize bakıyoruz.
Ab, abdestini alıyor, abdestini alıyor vatandaş.
Elhamdülillah gayet de iyiyiz. Bir sıkıntımız yok abi.
Peki e, vaka sayısı çoğaldı.
Çoğaltsın abi. Zaten biz bunu okuduk, araştırdık. Bu bütün dünyayı saracak. Ondan sonra bitecek. Bu kadar basit abi.
Hakan abi vatandaşın motivasyonu yerinde. E, koronadan korkmuyor, hiçbir şeyden korkmuyor. Abdestimi alırım diyor.
Yani ne yapıyoruz? Sadece tedbir alıyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. İnsanlara biraz mesafe koyuyoruz, o kadar. Başka bir şey yok.
Allah kabul etsin. Hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağ ol. Hakan Bey gör, gör, görmüş olduğunuz gibi ben şimdi bir de caddeye çıkıyorum öbür tarafa. Ee, oraya, orada da birkaç arkadaş bulursam simitçi esnafa bir sormak istiyorum aslında. Orada simitçi kardeşlerimiz var. Onlar ne düşünüyor? Korkuyorlar mı, korkmuyorlar mı? Bakalım Hakan Bey. İki dakika daha izleyicilerimiz beklesin. Yani mahcup olmayalım. Çünkü tam donanımlı bir e, takım taklavatımız yok. Bunları telefonda yapıyoruz. Çünkü neden? İmkansızlıklar içinde bunu başarmamız lazım Hakan Bey. Yani elimde cep telefonuyla yapıyorum. Yani bunu izleyicilerimiz bilsin. Bir de Hakan Aygün'e abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yeni bir akım geliyor. Tüm Türkçü medyasına inat, havuz medyasına inat. Hakan Aygün yeni bir akım başlattı. Abone olmayı ben girişte söylemeyi yine unuttum. Lütfen abone olun.
<laughs>
Hakan Bey size
Pekala.
e, izleyicilerimize söyler misin Hakan Bey? Yani abone sayımız artsın. E, bizim de bir şeylere ihtiyacımız var.
Evet evet. E, youtube nokta com slash Hakan Aygun T V'ye bekliyorum. Aynı zamanda Hakan Aygun nokta com internet sitesinden ve Twitter'dan ve Facebook'tan da takip edebilirler. Özellikle Ali Morca'nın taksiden canlı yayınlarını, gerçi bu aralar Ali pek taksiye binemiyor çünkü müşteri yok. Ali taksi nerede?
<laughs> Yok Hakan, Hakan Bey. Şimdi bakın şimdi durağa geldim.
Başka bir, burası e, meşhur böyle şey Barbaros Taksi. Şimdi burada bir birkaç arkadaşlar, çünkü her şeyi taksi esnafından her şeyi öğrenebiliyorsun. Taksi esnafı e, ka, halkın nabzı. Beyefendi kolay gelsin. E, <clears throat> şu an yayındasınız. Ne söylemek istersiniz?
on kilometreden sonra bedava.
on kilometreden sonra bedava.
Bedava.
Korona, korona, koronavirüs hakkında konuşacağım. Halkımız nasıl, duyarlı mı?
Yok be.
Efendim?
Kimsenin duyarlı olduğu yok. Yani. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli.
Sok vatandaşımız diyor ki sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli diyor.
Kesin. Aynen. Kesinlik. Böyle daha çok sürünüyoruz hepimiz. Hayırdır? Barbaros taksi durağı bu saatte böyle mi olur?
Barbaros taksinin önünde taksi bulmak imkansızdı. Şu an arkadaşlara bakıyorum böyle, hepsi böyle Be beyefendi böyle gelin, böyle yaklaşırsan siz ne düşünüyorsunuz? Efendim?
Düşünecek bir şey bulamıyoruz ki. Saçma sapan bir ortamın içindeyiz. Allah hepimize yardım etsin.
Yani herkesin tek şeyi Allah hepimize yardım etsin.
Allah'tan dileğimiz, dileğimiz Allah'ta. Bütün hastalıklar Allah'tan.
Bütün hastalıklar. Beyefendi merhaba, kolay gelsin. Ne durumda? Psikolojik olarak nasılsınız? İyi misiniz? Sizi etkiledi mi koronavirüs?
Yok.
Etkiledi tabii, niye etkilemesin?
İşimizi etkiledi. Psikolojimizi bozmadı.
Korkuyor musunuz?
Yok, ben korkuyla ilgili bir şey demiyorum yani. İşle ilgili konuşuyorum.
Ne yapmalı? Ne, na, na, nasıl önlem alınmalı?
Ya bizim hakkımız ticari taksiler olduğu gibi yatıyor. Bizim derdimiz o. Biz niye işe çıkıyoruz ki o zaman?
Aynen.
Korksak da derdimizle çıkıyoruz.
Peki müşteri alırken korkmuyor musunuz? Maske kullanmıyor musunuz?
Maske kullanmıyorum. Dezenfektan kullanıyorum ellerime.
Ne, bulam, bulabiliyor musun?
Başka ne kullanabilirim?
E, kolonya mı? Dezenfektan dediniz.
Dezenfektan.
Ha, kullanıyorsunuz. Hakan Bey, kolonya zaten yok. Vatandaş bulamıyor.
Var, arabaların hepsinde kolonya var.
Var var.
Yani olan
Hepsinde var.
Arabaların hepsinde ilaç var.
Kolonya da var, dezenfektan da var, hepsi var.
dezenfektan.
Arabaların hepsinde ilaç var.
Tabii. Arabada var, cepte var.
Peki bu koruyor mu dezenfektan?
Bilemem artık koruyor mu, korumuyor mu? Onu Allah bilir.
Hakan Bey, her şeyi Allah bilir diyor. Allah'a bırakmış herkes. Biz de Allah bilir.
İşimiz Allah'lık. Peki Ali, teşekkür ediyorum. Belli oldu, işimiz Allah'la Allah'a kalmış.
Biz alalım. Ee, şöyle bir şey yapalım. Son e, kapatalım yayınımızı ama kapatmadan önce abone e, lütfen izleyicilerimiz e, abone olsunlar Hakan Aygün'e. E, ben söyleyeceklerim bu kadar Hakan Bey. Beşiktaş Meydanı.
Teşekkürler Ali. Tekrar görüşmek üzere. Anladık ki işimiz Allah'a kalmış.
Bakalım, bakalım nerede nereden çıkacağız?
Hadi kolay gelsin.
Yarın nereden yayın yapalım bak. Kolay gelsin. Teşekkürler.